Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Benim adım Pa. Senin adın ne?
Benim adım da Şişko.
Senin neden ismin Şişko?
Çünkü çok çok şişkoyum baksana.
Aa, aslında o kadar da şişko değilsin.
Ne zamansın?
Sen çok tatlı birisine benziyorsun ya.
Tabi tabi.
Ha, ben senin üstüne bindim. Beni gezdirir misin?
Hayır taksi.
Aa, düştüm. Peki sana abi diyebilir miyim?
Hayır, ben abilikten de büyüğüm, baba olayım.
Babam mısın? Tamam baba ol.
Dur, dur sevgi. Senin babanın yerini biliyorum.
Nerede benim babam?
Gel.
Aa, babacığım, babacığım sarılıyorum sana.
Merhaba. Merhaba oğlum.
Seni çok özledim.
Hadi gidelim.
Hadi götür gidelim babacığım. Hah. Tamam. Hmm.
Hadi sen bundan olma.
Hmm, ben bir değişik bir uğur böceğiyim.
Çok kuş. Çok kuşa.
Gökkuşağı böceğiyim ben.
Şimdi.
Dız diye ses çıkarabiliyorum.
Merhaba.
Sen kimsin?
Benim adım Şişko.
Şişko. Ben senden korktum ama ya.
Niye?
Çok sesli bağırıyorsun. Ben o kadar küçüğüm ki. Korkutuyorsun beni.
Senin kuzenini getireyim, sen onunla konuş.
Olur tamam.
Merhaba.
Merhaba canım kuzenim. Nasılsın? Ay, yiyeyim seni ya. Ama beni niye ittiriyorsun sen? Hmm. Şişko, şişko. Yemek verecek mi bana? Benim karnım acıktı. Ama düzgün davranalım bebeğimize.
Tamam tamam vereceğim ama sen de bel basında git, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Al.
Aa, çok güzel.
<laughs> Konuşuyor.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Git lan bir daha gelme.